Merhabalar sevgili arkadaşlar. Birsen'in Lezzetleri YouTube kanalımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Sizlere bugün bayatlamayan tuzlu kurabiye tarifi hazırladım. Gerçekten günlerce kalsa bayatlamayan bir kurabiye ve kıyır kıyır o kadar lezzetli ki. Buyurun hep birlikte yapım aşamasını izleyelim arkadaşlar. Öncelikle 250 gram kadar margarinim var oda sıcaklığında. Ben oda sıcaklığına gelmediği için margarinimi mikrodalgada biraz daha erittim arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Gördüğünüz gibi biraz sert. Onun için mikrodalgada birazcık ısıttım. Ve bu hale geldi arkadaşlar. İyice karıştıralım. Sıvı yağ ve margarinimiz iyice homojen bir hal alsın. Daha sonra 2 yemek kaşığı kadar üzüm sirkesi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket kabartma tozunu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra 3 su bardağı unum var. Kontrollü eklemeye çalışıyorum. Un miktarı biliyorsunuz değişkenlik gösterebilir. Ununuzu kontrollü ekleyin. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapacağız. Beni nerelerden izliyorsunuz? Tariflerimi beğeniyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, şimdi tahta kaşığımı içerisinden çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Tabii elimizin parmak uçlarımızla yoğuralım. Parmaklarımızla yoğurmaya çalışalım. Çünkü elimizin sıcaklığı hamura geldikçe hamurumuz daha da çıvıklaşacaktır ve daha çok un isteyecektir. Onun için parmaklarımızla yoğurmaya çalışalım. Evet, 3 su bardağı unum benim tam geldi. 200 milimlik su bardağı kullandım. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Bakın kıyır kıyır, zaten hamurundan belli kurabiyemizin kıyır kıyır olacağı. Burada bir tane yumurtanın beyazını ayırıyoruz arkadaşlar. Çünkü kurabiyelerimizi önce yumurta beyazına ve daha sonra da kavrulmuş susama ekleyeceğim. Yani batırıp öyle tepsiye koyacağım.
Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bir tarafını yumurta beyazına batırıp daha sonra kavrulmuş susama batırıp ondan sonra yağlanmış tepsiye diziyorum. Ben 3 şekilde yaptım. 3 şekilde. Siz daha başka, daha değişik şekiller de yapabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tariflerimin gelmesi için lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Önceden ısıttığım 190 derecelik fırına gönderiyorum arkadaşlar. Altı üstü kızarana kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. İnanılmaz güzel kokular var şu an burada. Ve çok da güzel oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bütün malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi doku testine geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı ve üstü kızardı. Evet, burada tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.